Merhaba. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Brawl Stars oynayalım. Ben de giriyorum hemen de.
Ben şöyle gideyim.
Bekle, tamam normal.
Fil fili yaparak. Aa, yeni güncelleme gelmiş. Yay! Mahir.
Oo.
Efsanevi mi?
Galiba yani güzel.
Efsanevi mi Surge? Surge efsanevi mi?
Bakayım efsane ekran.
Efsanevi.
Oo. Tamam, ben de hemen gireyim.
Yeah. Ben bu karakteri çok sevdim.
Bu arada hesabına bakın. Böyle ismi. Görün. Bu var böyle. Ben de giriyorum bu arada sesli.
Kulağım çınlattım. Sıfır kupayım.
Nus. He. Arkadaş ekle. Oyuncu koduyla ekle. Oyuncu kodumu hemen ben göstereyim diyeceğim. Orijinal hesabımı da göstereyim en azından. Aslında ben fakir lahmacunum.
Telefon nasıl çantalarım? Lütfen Oliver gelsin.
Tamam.
Dursana bir dursana bir dursana.
Ben fakir lahmacunum. Fakir lahmacun. Tamam. Bekle, bırak. Sen bir bırak, ona orada kalması gerekiyor. Arkadaş ekleyeceğim. Fakir lahana.
Ben açarım.
Lahma.
Mantıklı.
Ne?
Oh. Az daha düşüyorum. Koltuğa düştüm.
Heh. Tamam, arkadaş ekledik.
Dur bir dur bir. Tamam ekledim be.
Heh.
Rosa is my name, botany's my game.
Sen al.
Dursana bir dursana bir, bir ver bana onu.
İkimiz maçta oynayacağız.
Ver bir.
Bir tek bu var savaşçı. Video çekiyorum, video. Video.
Ama.
Ha, biraz oynayalım. İki dakika.
Ama.
Bir on dakika, on beş dakika. on dakika.
Ya. Kapıyı kilitleyeceğim.
Ha, hadi hazırıma dokun.
Allah.
Hazırıma dokun.
Let's do this.
Aha. Yanlışa bastın.
Hazırıma bastım. Bak şura, şu hazırıma bastım.
Bas. Bekle sen basma. Bir sen gene çık. Adı bekle bekle.
Has.
Ben bastım bekle.
Çıkmıyor.
Çık açın.
Çıkmıyor.
Bekle.
Heh. Kanalımın biyografisini koy. Kanalımın biyografisini koyacağım bakın. Ne olur abone olun. Ama ben kendi paramı kendime veriyormuşum biliyor musun?
Hello, hello, hello.
Yok bu, bu, bu kulübü ben kurayım. Çünkü o zaman olmuyor. İnternet.
Şarkı senden mi geliyor?
Benim cihazdan.
Saklanalım. Video çekerken saklanacağız.
Tamam. Tamam.
Ben niye arkadayım? Nasıl ya? Heh.
Hadi açılıyor. İkimizin de benim de açılıyor. Ya. Şimdi de bende eşleştirme. Senin hesabında sorun mu var? Savaş topu yerine yeni yeni hesaplaşma. Üçleme yaz yapsak çıkış yapsak.
Hello, hello, hello.
Oluyor gel. Benden geliyor ses.
Yuh.
Hello, hello, hello.
Sen, sen nesin?
Ben fakir lahmacun.
Bu bana ateş edeyim deme. O sırada, o sırada ben sana ateş ediyorumdur.
Gel. Gel yanıma gel. Ölemiyorum ama. <laughs> Gel.
Takım olduğumuz için. Takım olduğumuz için mi?
Gel. Duvar var orada. Gel buradayım.
Allah gaz geliyor.
Buradayım gel. Boşuna mermilerini harcama gel. Saklandım buradayım gel.
Allah.
Ya, suların üstünden yürüyem yürüyemiyorum. Buradan gel. Biri görürsen üstünde siyah yazılı onu onu vur. Gel arkamdan gel sen. Ben fakir lahmacunum.
Beni bekler misin? Yetişemiyorum.
Arkadaş.
Nasıl vuruyor? Diğer kişiyi yakala.
Allah.
Burada biri var. Buna ateş et, ateş et, ateş et.
Evet evet. Allah Allah öleceğim. Kaçsak iyi olur. Ben yoksa öleceğim. Çok az.
Birazcık gizlen orada. Çimenlerin içine gir.
Ben çok az canım kalmıştı doğru.
Ha, bu arada e, sen çok iyi oynuyorsun.
Pomakong.
Ben yani şu an ben de yanındayım.
Sen neredesin? Ha?
Yanındayım. Yanında doğdum.
Allah.
Vurabilirsin ona vur.
Allah biri geliyor. Gazları iyice etrafı sardı, kaçmalıyız. Ben çimenlerin arasını arayacağım biri saklanıyor mu diye. Bu ne? Denedim. Tamam, yokmuş bu.
Yanıma gel, ölebilirsin.
Vıdı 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 vıdı.
Kaç kaç kaç.
Şu an seni izliyorum ve bekleme süresindeyim. Dikkat et, bulutlar sana çok yaklaştı. Aferin, kendini öldürdü.
Çabuk onlara vur.
Sen beni izliyor musun?
İzliyorum.
O sırada ben de ölmüşümdür. Ka- kazandık mı?
Evet. Hayır.
Yeah!
Sıra ikideyiz yani bir kazanamadık.
Ben birincideyim galiba. E sen de de öyle.
Sana tebrikler gönderdim, gördün mü?
Ben de sana göndereyim.
Teşekkür ederim.
Devam.
Gene devam.
Devamı bulursam.
Çıkış yani.
Vay.
Dokun. Dokun. yirmi bir kupayım bu hesapta. Sen kaç kupasın ekran dokun?
Yedi olmuşum daha yeni.
Hı, yetmiş altı.
Hazırıma dokunuyor.
Aa, bana Nita çıktı.
Bende Nita vardı kanki.
Ama ikimiz Nita'yı seçemiyoruz.
Rosa var mı sende?
Rosa is my name, Botany's my game.
Yok.
Ne var peki?
Sen on, şu an ben bu hesabı daha bugün açtım neredeyse. Dün açtım. Hadi. Hayır oraya değil.
Hayır.
Tamam. Video çekiyor. Senin sesin duyuluyor videoda. Kaldıramıyoruz. Sonra.
Okey hadi.
Heh.
O Edgar var bizim takımda.
Hı.
Fakir lahmacun seni takip ediyorum.
Tamam. Tamam. Bu sesi sizin sesiniz.
Ama tamam durun durun.
Tamam, bay bay. Bu kadar olsun.
Bay bay arkadaşlar.
Ölürsek
Başka bir videoda görüşürüz. Oh bitirdik.
bak bitiremedik daha. Bak.
Allah bay bay. Bay bay.